Herkese selam arkadaşlar. Ee, ben Umutcan. Bugün bilgisayar derslerinin yeni bir dersinde daha karşınızdayız. Boot, Bootstrap eğitimlerine e, bugün başlayacağız arkadaşlar. E, Bootstrap nedir? İlk önce Bootstrap arkadaşlar e, JavaScript, e, C S S ve e, JavaScript ve C S S de arkadaşlar geniş bir kütüphane olarak yapılmıştır. Yani budur e, kısaca. Zaten ne olduğunu biliyorsunuzdur eğer bu videoyu izliyorsanız. Ee, günümüzde işte en yeni teknolojilerdendir. Build işte Bootstrap'la şey yapın diyor. Şöyle bakarsak Bootstrap'la yapılmış siteleri göreceğiz. Ee, Bootstrap arkadaşlar gerçekten kolay bir kullanımı var. Ee, gerçekten e, nasıl desem çok kolay bir kullanımı olduğu için çok tercih ediliyor. Şöyle. Ee, bir de bu arkadaşlar bundan sonra e, Java gelmeyecek, Java dersleri. Ee, sıkıntı falan çıktı. İşte böyle bir şey yapabilirsiniz diyor. Hemen yani kısaca şu türden bir şey. Ee, işte bu türden, bu türden veya işte wash, wash bununla mı yapılmış? Merak ettim. İşte böyle bir site yapabilirsiniz diyor, kolay. Ee, şimdi hiç şey yapmayacağım arkadaşlar. iki saat anlatmayacağım çünkü e, eğer bu videoyu izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. İşte ne işe yaradığını falan. Buradan download Bootstrap'a tıkladım. <coughs> Ee, buradan size şey diyor işte açık kaynaklı kodunu, e, açık kaynaklı olduğu için arkadaşlar işte kodunu indirebilirsiniz, kodlarını geliştirebilirsiniz diyor. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bakmadım. Bootstrap'tan e, buraya download Bootstrap'a tıkladığınızda Bootstrap'ın dosyalarını e, sizin için indirecektir. İndirsin. İşte burada birkaç örnek vermiş. Şöyle bu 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 falan. Ah. İnsin arkadaşlar. Kayıt alıyorum biz diye bir de. Tamam alıyormuş çünkü çok şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar bunu e, alıp şöyle tutup masa üstüne attım. E, benim Bootstrap çalıştığım bir klasör var, bir de Bootstrap eğitimleri var. Şöyle e, Bootstrap'ı <coughs> e, neyse içinde mi çıkartalım? Bir dakika, yanlış oldu. Bir şey, bir şey tıkladım. Buraya mı çıkartalım tıkladım? Bir şey oldu. Şunu bir şey yapalım. E, Bootstrap eğitimlerinin içine tıkladım. <coughs> Açtım. Şöyle. Ya bir dakika. Şu an tamam şöyle. Şunu e, buraya çıkart dedim arkadaşlar. Sonra Bootstrap'ın içindekileri de Ctrl X ile kestim. Ya bunu da buraya çıkarttım. Sonra şu ikisini seçip dele, abi bir dakika, hayır. Shift delete. Shift delete ile ortadan artık Kontrol Delete'e tıklıyormuşuz. Ortadan kaldırdık. Geriye kalan bize font klasörü. Ee, işte birkaç tane font var, iki tane falan. <laughs> C S S dosyası. Buradan e, bir tanesini transfer edeceğiz zaten. Neydi? Bootstrap nokta C S S herhalde, evet. Ee, bir de J S var arkadaşlar. Ee, bir de bunları kullanabilmemiz için bir jQuery e, eklememiz lazım. Çünkü jQuery'de çalışacağız burada. Bunun için jQuery nokta com'a gideceğim ben. Bir dakika. Ee, bilgisayar yavaş arkadaşlar. Öz-, özür dilerim yani bu konuda. jQuery nokta com yazarsanız sizi jQuery'nin kendi sitesine götürecektir. Bunu da kapatalım. Zaten başından anlayacaksınız. <laughs> Ee, buradan download, e, jQuery'e tıklayın arkadaşlar. İşte buradan bir iki sürümünü de indirebilirsiniz. Tabii biz bir iki, bir iki sürümünü kullanmayacağız. Buradan, e, şey diyorsunuz, Download Compressed Production jQuery, e, iki bir üç diyorsunuz ve saklaya tıklıyorsunuz. Sonra burayı açıyorsunuz ve bunu buranın, aa ne oldu ya? Bir dakika. Şimdi J S'e götürecek, bir dakika. Bunu buranın içine, e, atıyorsunuz. Şunu da kapayalım. E, attıktan sonra şöyle yapalım. Tamam. Atıldı arkadaşlar her şey. Şöyle yaparsak aynı mı olacak? Ben böyle kullanabiliyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar ben buraya bir index klasörü oluşturdum. Index, e, nokta H T M L ve tabii ki bir, e, C S S oluşturacağım. Ayrı bir, e, dosya için, yani C S S. Bunun için de buraya geldim. Şöyle styling, styling yazalım. Nokta C S S dedim. Şöyle bir yenileyelim. Tamam. Ee, şimdi şu şunu açacağım arkadaşlar ben. Ee, Sublime Text'le. Bir de şunu açacağım. Sublime Text'le. Bir dakika. <laughs> Tamam. Şöyle açıldı arkadaşlar. Ee, hemen bir şu kodlarımızı girelim. Küçük kodları. Sesin size gelmemesi için arkadaşlar, e, uzak tutuyorum. Çünkü acayip ses var.
Ee, tamam işte şeyleri girdik. Şimdi bir meta falan tanımlayalım. Meta charset U T F sekiz, bir de e, acaba kodlamasından mı yapsak? Bir dakika. Buradan e, U T F sekiz bakalım bakalım. Neyse, U T F sekize getirin arkadaşlar. Buradan da e, şöyle yaparsanız bunu kodlamanın charset U T F sekiz dersek bu kodlamanın e, U T F sekiz olduğunu belirtiyor. Şimdi arkadaşlar e, dosyalarımızı transfer edelim bir. Link rel style style sheet type text C S S href. Ne bu? Href'i <laughs> bir dakika. Neydi? Biz niye transfer edecektik? Bootstrap nokta C S S. Ne C S S? Ee, bir, bir da duplicate yapalım o zaman, şey yapmayalım, uğraşmayalım. Kontrol D. Niye almadı? Neyse. Styling bir C S S'imiz vardı, onu dahil edeceğiz. Styling C S S. Aa, işte bu özellik güzeldi. Şimdi arkadaşlar bir viewport e, şey yapacağız. Viewport'u çok <laughs> anlatmayacağım. E, çünkü tam ben de bilmiyorum. Yani tam bilmiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama dahil etmeniz lazım C S S çalışabilmeniz için. Şunu şu copy dersek copied dedi, tamam. Bununla ama e, charset'in üstüne copy yapalım. Abi bir dakika, paste. Şöyle copy. Allah'ım ne oluyor ya? <laughs> Copied diyor. Tamam işte paste. Tamam. Şunu silin arkadaşlar. User scale. Ee, bununla çalışmayacağız. Şunu sildiğiniz zaman artık her şeyimiz tamam. Artık bir scriptleri dahil etmek kaldı işin içine. Scriptler için body e, açıyorum arkadaşlar bayağı. Şöyle biraz daha bitirelim. Body'de e, şöyle bir şey yapacağım. Script type e, text JavaScript diyor. E, acaba type'ını hiç şey yapmasak mı? S direkt S R C verelim. Hiç type uğraşmayalım. Search. E, neydi? İsmini alalım bir dakika.
Şu bir de bootstrap min nokta J S yeniden adlandırdan şöyle hepsini alalım. Kontrol C. Sonra bunu tekrar kopyalayacağım arkadaşlar. Bir de e, Bootstrap'ı alacağım. <coughs> Bootstrap nokta min nokta J S. İşte min e, küçültülmüş demek. Şöyle alalım. Kontrol C yaptım ve kapattım. Şunu da artık tamamen. Evet arkadaşlar, e, artık çalışmaya başlayabiliriz. Bu ders kodları yazsak mı ya da iş yapmasak mı bilemedim. Bir dakika, yanlış şey. Nerede o bu? on dakika olmuş arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.